Serpil aşkım lamba da çok eskimiş. Değiştireyim 2 dakikam almaz. Lamba da deyince aklıma bir şey geldi hayatım. Bir lamba da vardı bizim gençliğimizin şarkısı.
Yapma Ferdi.
<laughs> Çorapta sonra pırpırlar. Lamba da lamba. Tutum. Şehit geçti aşkım.
Tamam Ferdi, tamam.
Aşkım bir şey soracağım.
Hı.
Bu çift sesi nereden geliyor? Bir çift sesi var. Ah! Galiba kafam kırıldı benim.
Ambulansı arıyorum Ferdi.
Boş ver aşkım. Masraf olmasın şimdi. Hem ben öyle kafasını çok kullanan bir insan değilim ki biliyorsun sen de. Şimdi adamlar geleceklere bakacaklar, ortada öyle kullanılmayan bir şey var. Gerek yok. Bizde tentürdiyot var mı?
Garantiden Eureko Sigorta güvencesi ve yılda 49 liradan başlayan fiyatlarla Ferdi kaza sigortası yaptırın, kendinizi ve yakınlarınızı garantiye alın, kısmetsiz Ferdi'nin durumuna düşmeyin. Başka bir arzunuz?